Herkese merhaba. Bugün fırında palamut yapıyoruz. Ben iki adet palamut kullanacağım. Üzerine bir miktar soğan tozu, bir miktar sarımsak tozu, bir miktar kırmızı toz biber, bir miktar karabiber, bir miktar tuz ilave edip karıştırıyoruz. iki adet yuvarlak yuvarlak dilimlediğim palamudu yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyorum. Üzerine hazırladığımız yağı sürüyoruz. Balıkları önden ısıttığımız iki yüz derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Palamutlarımız pişti. İlk başta yarım kahve fincanı zeytinyağı kullandım. Kıvamda göstermek istiyorum. İçi de çok güzel pişti. Bu şekilde lokum gibi oldu. Palamutu fırında pişirmek isterseniz tam sizlik enfes bir tarif. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.